Veliefendi Hipodromu ile ilgili e, sit alanı ilan edilmesi veya tescillenmesi konusunda bir müracaat vardı. Onun üzerine biz e, görüştük. Özellikle Çırpıcı Çayırı diye geçmişte bilinen e, büyük alanda e, Büyükşehir'e ait, İSKİ'mize ait ve özel sektöre ait alanlar var. Bunları birleştirmek suretiyle büyük bir park yapabilir miyiz düşüncemiz vardı. Çevre ve Şehircilik Bakanımıza görüştük. Sağ olsun onlar da bize maliyetine vermeyi kabul ettiler. E, artık bir devir noktasına kadar geldik. Ben bundan dolayı teşekkür ediyorum. Diğer e, özel sektöre ait olan yerlerle ilgili e, pazarlıkla baştan olmazsa kamulaştırma şekliyle e, büyük bir alanı ki burada beş yüz bin metrekareden bahsediyoruz Çırpıcı Çayırı olarak. Arkasından Veliefendi de e, alanı da e, tescillendikten sonra yapı yapılamaz hale geldiyse bir milyon metrekare kadar büyük bir alana bölge kavuşmuş olacak. Bu İstanbul'da merkezde, kent merkezinde en büyük alan olarak söyleyebileceğimiz büyük bir alan. Yani Central Park gibi e, buna benzer e, diğer e, Avrupa kentlerinde gördüğümüz gibi önemli bir park. iki üç milyonluk bir coğrafyanın e, ortak kullanım alanına, yani Bakırköy'ün, Zeytinburnu'nun, Güngören'in başta olmak üzere, Bahçelievler başta olmak üzere bölge öncelikli ama arkasında diğer coğrafyanın da e, önemli bir park haline gelecek.